Ne zaman sensiz kaldım? Bir türlü kabullenip üstünden bir sigara söndüremezsin. Sesin kısılır. En beteri bu olsa gerek. Kendini kendine anlatacak mecalin kalmaz. Unutulmuş ne kadar anı varsa hepsi zincir olur çıkar karşına. Neyin sebebini çözeceksin? Çözmeye uğraştıkça dolanacaksın şarkının kelimeleri gibi üst üste, yan yana, tıka basa ve sonu dermansızlık ve sahipsiz bırakan bir cümle kalır geride. Çok uğraştım ayakta tutmak için, olmadı, yapamadık. Sanki üstü sende dursun gibi yetti diyerek kararsızlık ve karamsarlık peş peşe kovalar böyle anlarda, kovalar böyle anlarda insanı. Bu kadarını da hak etmedim ki, hak etmedim ki. İşte vurgun cümlesidir bu. Kendini haklı görmek, kabus rüyasının son karesinde gözlerini açmak ve gerçekle karşılaşmak ve kabullenmek. Bu hayat mutluluk günlerinde hep çok kısa kalır. Hep çok kısa, kısa kalır. Birden bu ağacın yaprakları da yine eğilecek yere. Ağaç soyunacak kışın çıplak dallarıyla. Son kiraz dalı da kızaracak ve dutlar yaprak dökecek ve yalnız yaşanan kışın hırçın sesi duyulacak. Yağmurlardan önce rüzgarla ve ben, ve ben yine savunmasız yakalanacağım kışın merhametine.
Gökyüzü kararmakta, biraz nazlı bir güneş. Bir türlü delemiyor kararmış bulut üstlerini ve nazlı bir şarkı var radyoda. Biraz ağıt, biraz pişmanlık seslerini, sanki gözyaşları ile incelen, kalınlaşan, kısılan ve sanki gözyaşları ile ıslanan şarkının sözleri zor zor çıkıyor. Anlamlarından kulağıma doğru hüzün yağıyor bugün. Güneş ışıklarından önce bedenime hüzün titremesini saymak istiyorum. Bedenimde, kalp vuruşlarında, kalp vuruşlarında.